Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu derken kartlarınız zıpladı. <laughs> Güneş ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız sizler için 20-31 Ocak 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım birinci deste sizin durumunuzu ve ne elde edeceğinizi gösterecek. Gündeminizde ne var veya ne olacak? Birinci ev durum sizsiniz. Aklınızda ne olacak? Hedefiniz ne olacak bu süreçte? Sonuç olarak ne elde edeceksiniz? Etki ne olacak arkadaşlar? Siz bu duruma geleceksiniz. Etki 20-31 Ocak 2022. Güneş ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız. Etki gündeme, size, düşüncenize, hedefinize ve sonuca. Şimdi arkadaşlar sizin burada böyle minik minik küçücük adımlarla bir ilerlemeye çalışıyorsunuz ama nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz. Bir körlük durumu var burada. Bu bir erkek de olabilir. Küçücük minnacık adımlarla ilerlemeye çalışıyor ama dediğim gibi bir duraklama, bir pauza, bir körlük bir durum, bilmiyor insan nereye adım atsın, nasıl adım atsın, ne yapsın ve bu sizi sinirlendirebilir. Ya da bu insanı, yani yavaş hareket eden, yerinden kıpırdamayan veya çok çok minnacık minnacık adımlarla ilerleyen bir durum var. Bunun artık hızlı bir şekilde çözülmesi lazım. Kılıç şövalyesi sert, soğuk, biraz agresif, istediğini yapan hava grubundan bir insan da olabilir ya da böyle bir soğuk enerjilerde bir insan da olabilir. Böyle bir yol, soğuk bir yolculuk ya da bu siz bile değilseniz de çevrenizde böyle bir insan da olabilir. Yani insanların durumu da olabilir. Bir duraklama, bir pauza, bir körlük ve bu durumun biraz sert, agresif, biraz sinirli bir şekilde çözülmesi durumu da olabilir. Ya da yolculuktur ama soğuk bir yolculuktur. İsteksiz bir yolculuk da olabilir burada ya da sizi sinirlendiren bir durum ya da kova, terazi, ikizler ile ilgili burada polis de var görüyorsunuz. Bir duraklama var ve bir yolculuk, bir başlangıç, bir hareket ama dediğim gibi burada yumuşak enerjiler yok. Burada sert, soğuk enerjiler var. Peki gündeminizde ne olacak?
İşte gündeminiz gözünüzün önünde. Tehlike, bir durumun bitmesi, bir hasat toplamak, sonuç, bir durumu tamamen kesmek, atmak, gündemden kaldırmak, adalet, hak, hukuk, iş, mahkeme durumları, nafaka durumları, finans konuları ya da size tehlike yaratan, sizi üzen, sizi yıpratan her türlü durumun kesilip atması, adaletli bir şekilde bitiş. Bitiş, son. Gündemden kalkıyor. Yani burada bir körlük, bir agresif giriş, bir sinir bozucu durumlar, ikisi arasında bir tartışmalı mevzu, yani iki kişi arasında fark etmiyor, bu iki erkek arasında da olabilir, sizin birileriyle aranızda da olabilir, iş yerinde de olabilir, evde de olabilir ya da size çok yakın bir insan da olabilir. Orada bir sonuç elde ediliyor. Adaletli bir duruş ve bitiş. Şimdi bazılarınızda dikkatli olun, bilmiyorum yakınlarınızda bir hastalık durumu, ameliyat durumları falan varsa çok ciddi yanaşmanız lazım bu duruma. Bazılarınız için bu bir ayrılık olabilir. Bakın çok ciddi olmanız lazım arkadaşlar. Evliyseniz de bakın burada mezar başında oturmuş dul bir insan var. Allah korusun. Yani mezar başında oturmak o demek değil birini kaybedeceksiniz. Yani burada ciddi ve geri dönüşü olmayan bitişler olabilir. Ya da böyle bir dul kalmış gibi bir insan da gündeminizde olabilir. Üzgün, yani bir şeyini kaybetmiş, bu illa insan değil. Onun için çok önemli, değerli bir şey kaybediyor insan. Ya da bu bir transformasyondur. Ölüm, doğum. Yani burada görüyorsunuz her taraf gri tonlarda, taş her yer siyahlar içerisinde ama elinde çiçek var. Çiçek nedir? Yeniden doğmak, yeni bir başlangıç. Peki siz bu durum karşısında birinci evde sizde imparator var, bir baskı durumu olabilir ya da dediğim dedik, söylediğinden taviz vermeyen, duruşundan taviz vermeyen, söylediklerinden vazgeçmeyen, diktatör, narsist, elinde de bir çekici var bu arkadaşın. Böyle bir insan gündeme gelebilir. Ayı 3 tılsım burada finans durumları da olabilir ya da Koç burcu insanıdır ya da bu insan ayrılmış, boşanmış bir insan olabilir. Hayatında bir durumu bitirmiş bir insan olabilir. Bu sizin hayatınıza gelebilir. Etkisi olacak. Siz de düşüneceksiniz. Yani bu ayıyı görüyorsunuz burada. Ben bu dağa tırmanabilir miyim? Gücüm yeter mi? Yani cesaret gerektiren bir durumunuz var arkadaşlar. Yaşça büyük bir insan olabilir sizden ya da belirli bir statüsü olan bir insandır. İş yerinizde Patronlarla, ortaklarla tartışmaya girmeyin. Bir bitiş olabilir. Bu insanı sonra hiçbir şeye ikna edemezsiniz. Böyle dağa bakar gibi ayının öyle baka kalırsınız. Bir borç harç durumunuz varsa bunu bitirebilirsiniz. Tamamen gündemden kaldırabilirsiniz. Ya da adaletli bir şekilde sizin için bir karar verilecek ve bu kararın geri dönüşü olmayacak. Ne karar verilirse verilsin arkadaşlar, bu kararın geri dönüşü asla olmayacak. Şimdi siz düşünceniz, transa girmiş bir kadın var aklınızda sizin, bu kova, ikizler, terazi de olabilir ya da böyle sinirli, agresif bir kadın da olabilir. Sizin için etkisi, yani sizde sıkıntı yok. Bolluk var, bereket var, rahatlık var, huzurlu bir şekilde evinizde oturup bekliyorsunuz. Ama etki eden düşüncelerinize bir kadın var. Bu kadın bilmiyorum, hayatında belirli bir şeyler yaşıyor. Kafası dolu, şişmiş, kendisini strese sokmuş olabilir. Ya da kadınlar, bu sizin kendi düşünceleriniz de olabilir. Bile kendi kendinizi doldurabilirsiniz gereksiz düşüncelerle. Ya da birisi böyle stresli bir şekilde bir şey bekliyor. Kafası duman içinde, siz de böyle kendi evinizde stabil bir şekilde bu durumun çözülmesini bekliyorsunuz. Bazılarınızdan evle ilgili bir durumunuz olacak. Siz beklemedesiniz. Size bir etki yok. Kötü, yani sizi etkilemiyor. Kötü bir şekilde etkilemiyor sizi. Siz sadece böyle rahat, bolluk içinde oturuyorsunuz. Bir bekliyorsunuz. Düşüncelerinizde bu durumu, stresli durumu çözmek de olabilir. Bir vefa göstermek, bir sadakat göstermek, bir destek olmak. Köpek var burada, görüyorsunuz. Köpek arkadaştır, dosttur. Bu insana bir destek olmak da olabilir aklınızda. Ya da burada bitiş var, burada bir sonuç var, burada bir kesin verilmiş karar var. Bununla ilgili bir elinizde olanı koruyup saklamaya çalışmak. Evinizse eviniz, ailenizse aileniz, her nedirse burada bir durumu koruyup saklamaya çalışma durumunuz da olabilir. Peki hedefinizde ne olacak sizin bu süreçte? Oh. Bakın şimdi burada şeytan geldi ve etki şeytandır. Yani sizi yoldan çıkarmaya çalışan bir durum olacak arkadaşlar. Çok etkileyecek sizi. Böyle manyetik bir şekilde kendisine çekmeye çalışacak ve burada değnek kralı var. Aslan, koç, yay ya da hareketli bir insandır. Onunla ilgili bir takım ya manipülatif durumlar ya bağımlılık getiren problemli ilişkiler ya finans durumları, çok büyük aşırı finans durumları ya da problemli ilişkiye sürüklenmek, Yani siz istemeseniz bile siz burada düşüncenizde lazım mı değil mi düşünüyorsunuz ama burada sizin elinizden tutup sizi oraya sürükleyen birisi var. Ve burada değnek kralı var hedefinizde. Bu iş de olabilir. Bakın bir şey bitiyor. Erkekler, bu sizin iş durumunuzdur. Sizin hedefinizde bu partnerliğe girmek var. O partnerliğin içinde çok büyük kazanç var, finans var. Aklınızda da bir ev durumu var. Burada devlet kurumları, bu ayı güçlü insan da olabilir. Bir ortağınız, patronunuz da olabilir. İkiniz arasında konuşuyorsunuz. Bu yatırım, bu ev, bu durumu her nedirse bitmiş bir şeyi tekrar farklı bir şekilde canlandırmaya da çalışıyor olabilirsiniz. Kadınlarımız, çevrenizde böyle bir erkekler yoksa bu sizi çok yakından ilgilendiren bir insandır. İşle ilgili de bir durum olabilir ya da daha önce bitmiş bir ilişkiyle ilgili tekrar sizi bir yere çekiyor birisi. Yani burada değnek kralı var ya da dediğim gibi yakın çevrenizde böyle bir insan var. Bu kadınla bu erkek arasında problemli bir durum var. Sizin de hedefinizde bu erkeği çözmek de olabilir. Ama daha çok iştir, harekettir, aktifliktir ya da aslan, koç, yay böyle bir insan da olabilir. Ya da bitmiş bir durumu tekrar canlandırmak da olabilir. Peki sonuç sizin için boş vaatler ve tilki geldi arkadaşlar. Şimdi burada bir bekleme. Biraz fren bir arkadaş var. Burada tılsım prensi var. Ay pardon, tılsım şövalyesi var. Görüyorsunuz elinde hediye uzaktan gösteriyor ama yaklaşmıyor. Kadına yaklaşmıyor. Hep boş vaatlerde bulunuyor. Belki onun için sizin böyle bir durumunuz olacak. Siz burada güç istiyorsunuz. Siz burada güvence istiyorsunuz. Dürüstlük istiyorsunuz. Hak, hukuk, adalet istiyorsunuz. Bir sorumluluk, birisi bir sorumluluk alsın istiyorsunuz. Onun için evinizde kendiniz diyorsunuz ki benim her şeyim var. Ben rahatım. Yalan dolan şeyler bana göre değil. Ve bu sizi biraz sıkıntıya da sokabilir. Ve hissediyorsunuz ki burada hedefinizde sizi yoldan çıkarmaya çalışan, sizi yanlış tarafa çekmeye çalışan birisi var. Ve sonuç olarak da görüyorsunuz ki evet, bu insan yalancıdır, tilkidir, kıpırdamıyor yerinden, boş boş vaatlerde bulunuyor. Peki bakalım sizin ne yapmanız lazım? Oğlaklarımız, sizin ne yapmanız lazım? Yani tilki, yani burada şeytan, tilki, bakın ikisi de hiç iyi bir şeyler değil. Belki bilmiyorum, birisinin yavaş hareket etmesiyle ilgili siz bir şekilde manipülatif durumlara da el atabilirsiniz. Aklınızı, zekanızı kullanabilirsiniz. Ya da bir evle ilgili durumunuz varsa burada bu insanlar arabulucu insanlar da olabilir. Hukuki işlerle ilgilenen insanlar da olabilir. Avukatlar, emlakçılar, Burada yavaş hareket ediyor. Burada bir şey geliyor. Tilkinin ağzında bir şey var. Yani aklınızı, zekanızı siz de kullanabilirsiniz. Size yardım eden insanlar da kullanabilirler. O zaman iyidir. Sonuç olarak oğlaklar sizin için ne olacak? Bu tilkinin sonucu oğlaklarımız sizin için ne olacak? Yani her yerde finans var. Burada da finans var görüyorsunuz. Oğlaklar sizin için tilkinin sonucu ne olacak? Kontrolsüz enerjiler, tartışma, mücadele. Değnek kraliçesi var burada. Aslan, koç, yay. Böyle bir kadının etkisi de olabilir. Hayal kırıklığı, küslük. Şimdi arkadaşlar burada bakın bu kılıç şövalyesi buraya da geldi. Şimdi burada bir kadınla aranızda bir mücadele durumu olacak. Burada biraz bir hayal kırıklığı, bir kaybedilmiş, bir şey kaybetmiş gibi insan, bir fakirlik durumu, finans sıkıntısı ama bu hep aynı şeyler, bu bir dönem yaşanmış bir durumdur. Tekrar yaşanıyor ve bir bekleme var. Bu beklemeden sonra size bir kısmet geliyor. Bir teklif geliyor size. Ama bu hızlı bir şekilde olmayacak. Yani bu ocağın sonu değil, belki Şubat'a girişte olacak. Belki bu kadınla bir yollar aramaya başlayacaksınız. Kaybedilmiş bir durumlar var, onları tekrar toparlamaya çalışacaksınız. Finansla ilgili bir sıkıntı var, onu tekrar bir gündeme getirmeye çalışacaksınız. Bir süre beklemeye alabilirler sizi. Ya da bu kader ne zaman dönecek, bu çark ne zaman dönecek, benden yana kısmetim ne zaman açılacak, normal bana teklif ne zaman gelecek, gelecek. Bakın kısmetli bir döneme gireceksiniz. Ama dediğim gibi belki bu Ocak sonuna değil Şubat'a giriştedir sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarımız. Bu siz değilsenizse değnek kraliçesi böyle bir kadın olacak. Bir yollar aramaya başlayacaksınız. Bu küsmüş, dağılmış, yıkılmış bir durum. Yıkılmış demeyeyim de hani böyle bir mücadele gerektiren bir durum var. Bunu nasıl toparlarız? Birisinin gönlünü nasıl alırız? Birisine teklifle nasıl gideriz? Her nedirse sevgili oğlaklarımız böyle bir kadının etkisi olacak. Ya da siz harekete geçeceksiniz. Kendiniz aktif bir ruh haline bürüneceksiniz. Enerjiniz böyle bir değnek kraliçesi gibi olacak. Kendinizden emin olacaksınız. Çevrenizde böyle sizin için mücadele eden, size küsen, kendisini yalnız hisseden, gereksiz hisseden insanlar olacak. Siz kendinizden böyle emin duracaksınız. Bu insanlar da hep böyle sizin çevrenizde ne zaman siz karar vereceksiniz, harekete geçeceksiniz, aktif olacaksınız.
Bu tekliflere açık olacaksınız. Bu insanlar bekleyecekler sadece. Bakın burada hepsi böyle kendisini <laughs> bu kadının çevresinde nasıl gereksiz, üzgün, çaresiz, fakir, bekleyen, mücadele eden bir enerjide. Yani geçmişte tanıdığınız insanlar birdenbire sizin çevrenizde sizi sarabilir, etrafınızı sarabilir. Daha önce tanıdığınız insanlardır bunlar ve siz burada kendinizden emin duruyorsunuz. Ama bu insanlar hep böyle sizin bu duruşunuz onları rahatsız ediyor. Onlar hep mücadele ediyorlar. Hep tekrar bir canlılık istiyorlar. Bir şey, bir teklifle size yine geliyorlar ama siz yerinizden kıpırdamıyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ben halimden memnunum arkadaşım. Rahat bırakın beni. Çok fazla da yaklaşmayın. <laughs> İstemiyorum sizin balığınızı ben. Ama bir teklif gelecek size. Siz düşüneceksiniz. Kadınlar güçlüdür. Erkekler sizin için de kadınlar için saydığım tüm özellikler burada siz bir kadın için düşünün. O kadınla ilgili kadın böyle rahat duruyor yerinde. Siz de bekliyorsunuz. Ne zaman çözülecek bu durum? Ne zaman küslük ortadan kalkacak? Ne zaman beklentim karşılanacak? Ne zaman benim teklifime bu kadın evet diyecek? Evet sevgili oğlaklarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.